Samsun'un Bafra ilçesinde 6 gün önce Kızılırmak Nehri'ne düşen araçta eşi ve oğlunun hayatını kaybettiği ilgili olarak tasarlayarak kasten öldürme suçundan tutuklanan Doktor Serdar Kıyak, cezaevinde intihar girişiminde bulundu. Olay, 12 Eylül tarihinde Bafra'da Asar Mahallesi Altınkaya Barajı yolu üzerinde meydana gelmişti. Doktor Serdar Kıyak'ın kullandığı otomobil, henüz belirlenemeyen bir nedenle Kızılırmak Nehri'ne uçmuş, kazada eşi Gülşah Karaman Kıyak, 34 ve 3 yaşındaki oğulları Alperen Kıyak boğularak hayatını kaybetmişti. Serdar Kıyak ise kazadan yaralı olarak kurtulmuştu. Soruşturma kapsamında ortaya çıkan yeni deliller, olayın seyrini değiştirdi. Gülşah Karaman Kıyak'ın olaydan hemen önce cep telefonundan ailesine "Beni tehdit ediyor" şeklinde bir mesaj gönderdiği tespit edildi. Bu mesaj üzerine gözaltına alınan Serdar Kıyak, Bafra Adliyesi'nde çıkarıldığı mahkemece, eşe karşı tasarlayarak kasten öldürme ve çocuğa karşı tasarlayarak kasten öldürme suçlarından tutuklanarak Bafra Kapalı Cezaevine gönderilmişti. Cezaevindeki olay, bu trajik sürecin yeni bir boyutu oldu. Edinilen bilgiye göre Bafra Kapalı Cezaevine konulan Doktor Serdar Kıyak, tutuklu bulunduğu koğuşta kendini asarak intihara teşebbüs etti. Durumu fark eden cezaevi görevlileri, hızla müdahale ederek Kıyak'ı kurtardı. İlk müdahalenin ardından Bafra Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Kıyak, daha sonra psikiyatri muayenesinden geçirilmek üzere Samsun Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi. Yaşanan bu olay, kamuoyunda derin bir üzüntü ve şok yarattı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.